İyi akşamlar. Nasılsınız? Videoya başlamadan önce like atıp abone olursanız ve bol bol yorum atarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda aynı zamanda beni ve Mustafa'yı Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şuraya isim, isim, isimlerimizi yazacağım, etiketleyeceğim. Ee, Instagram'da daha aktifiz. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, önce biz e, e, kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra da kuaföre gideceğim. Manikür, pedikür falan yaptıracağım. Yarın kınam var. Büyük heyecanlıyım. <laughs> Garip duygular içerisindeyim. Bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak. Evet, evimde son kahvaltı olduğu için abla
Son demeyelim ya.
ablam kuymak yapıyor. Yani bundan sonra evli olarak geleceğiz abla.
Evet, düğün öncesi diyelim o zaman.
Ee,
Tamam. Böyle bunu açıyorsun.
neyse ben de öğrenmiş olurum.
Ben de çok bildiğimi söyleyemeyeceğim valla. Yapabildiğim kadar yapıyorum ben de.
Hadi bakalım uzayacak mı? Test edeyim seni.
Herhalde. Lütfen.
Normal kaşar mı?
Normalde kolot peyniri kullanıyorlar ama ben normal kaşarla yapıyorum.
Kolot peynir biraz ağır değil mi?
Yok, seviyorum da ne bileyim kaşar vardı evde. Ne varsa onunla yapıyorum. Böyle. Birazcık şimdi eriyecek.
Oh mis mis mis.
<laughs> Sallayayım da güzel gözüksün.
Mis. Vallahi çok güzel duruyor.
Evet, ben kuaförden çıktım. Kuaförde video çekemedim. Öyle.
Harrrr.
Şöyle. Mustafa nasıl olmuş hayatım?
Güzel olmuş. Frenci seviyor. French değil mi?
Evet.
Frenci ben çok seviyorum.
Nişanda da böyle yaptırmıştım. Mustafa çok beğenmişti. Hatırlıyorsun değil mi? Tek Mustafa değil, herkesi çok beğenmişti.
Ben ayrıyetten seviyorum arkadaşlar onu.
Evet.
Bir zamanlar çalışmıştım hani oradan beri. E bir kadına en yakışacak yani yakışmayan kadına bile en yakışacak şey budur yani.
Şöyle. Çok narin gösteriyor elleri.
Ha, bir de Pınar'a gerçekten çok narin dediği gibi. Zaten elleri şu kadarcık bir şey.
Bu... Evet, Derya abla dedi ki ben dedi yapıyorum dedi. Ama dedi mesela dedi senin ellerin de ufak dedi, sana ayrı bir güzel yakışıyor dedi.
Aynen. Güzel duruyor, hoş duruyor.
Yani benim elime sanırım French gidiyor.
Evet.
Şöyle.
Ayaklarımı da pedikür yaptırdım ama hani hoca pedikür.
Aa dur. Ne yaptırdın? Petipür mü?
Pedikür.
Petipür mü?
Neyse anla.
Ay. Dalgınlığıma geldi.
Ben de daldım konuşuyorum, hiç fark etmedi. Kusura bakmayın.
Pardon arkadaşlar.
Ay.
Kafa şey yok burada yani şu anda.
Şimdi bir ufak tefek işlerimiz var. Sonra markete falan gideceğiz.
Sen git işini hallet.
Tamamdır.
Hop sıra var.
Sıra mı var?
Evet.
O zaman bekleyeyim arabada.
Arabadan bekleyeceğim. Araba bekleyelim.
Oha.
Diğer şey nerede?
Dur bakayım. Sıra olduğu için.
Bir de hava kötü arkadaşlar.
<clears throat>
Şansımıza mı diyeyim, bereketim, bereketimize mi diyeyim?
Ya genelde herkes bereketine diyor ama bilmiyorum. Hat evet.
Biz, biz karar veremedik yani henüz.
Ya benim de en büyük korkum da hatırlıyorsun değil mi? Bir ay önceden ben başladım.
Evet.
Mustafa da hep bana diyordu ki çağırma.
Vallahi öyle bir çağırdın ki yani böyle Fırat bile aradı, abi dedi ne yaptın sen dedim, ne yaptım oğlum dedim. Abi dedi, çeşmeleri niye açık bıraktın dedi. Dedim ne çeşmesi oğlum, ne diyor bu dedim. O ilk önce oraya yağmış böyle bastıra bastıra, sonra oradan buraya geliyor ya arkadaşlar taraftan. Abi dedi bir yağmur geliyor birazdan dedi görürüz.
Ay, çok yağdı ya sabahtan beri.
Bir de şansımıza mı artık bereketimize mi diyeyim ne diyeyim. Yağmur yağmıyor şu anda, arabadan inelim bir bastırıyor. Biz arabaya binince geri şey diniyor.
Bastırıyor evet. Ya ben yine diyorum kınada sıkıntı olmaz ama nikahta sıkıntı olur.
Çekimlerden dolayı.
Evet, fotoğraf çekimlerimiz var. En kötü ihtimal stüdyoda çektireceğiz.
Kapalı çekim olacak.
Aynen, kapalı çekim yaptıracağız.
Evet.
Yani abi dedi erteleyelim isterseniz dedim. Ben erteleme taraftarı değilim açıkçası. O gün çekilsin bitsin.
Yani
Bir daha onlarla uğraşamam.
şey yaparız birbirimize. Ee, seni dürüme koyarım.
Ya hayır.
Evet. Ensenden tutarım gökyüzünde uçarken yakalamış gibi.
Aşkım hayır.
Var ya öyle şeyler.
Şey patacağım patacağım.
Patıçam patıçam.
Şimdi markete gideceğiz. Bizim eve ayran falan alacağız.
Evet. Ayranımız dökülmesin arkadaşlar.
Mi- <laughs> Misafirlere çünkü ayran ikram edecek annem kendi evinde.
Canımız sıkılmasın.
Onları halledeceğiz. Ben evden yine eşya getirdim. Onları yerleştireceğim. Mustafa'nın bir şeylerine bakmam lazım.
Evet.
Gömleklerine falan. Bugün yine koşturuyoruz. Yarın kına var ama bu, bu video bugüne yetişmeyecek. Siz büyük ihtimal bu videoyu kına günü izleyeceksiniz.
Yetişebilir ya. Yetişmez mi?
Yok.
Yetişebilir.
Büyük ihtimal kına videosun, e, kına günü izleyeceksiniz.
Her şey.
Her şey gönlümüzce olsun arkadaşlar.
İnşallah. Ben çok heyecanlıyım ya.
Ne diyelim. Neyse abi şöyle bir şeyi geçelim.
Tamamdır. Evet, Musti kahvaltı bile etmemiş. Haniye uğrayınca ona dolmayla ekmek aldık. Değil mi Musti?
Evet. Dolmayla ekmek. Dün sarmışlar. Dün de canım çekiyordu. Yani bir önceki gün.
Lahana sarması bu arada.
Evet, Semoş da sardı. Pınarlar da sardı.
Evet. Musti.
Ay.
Sana ben ne aldım biliyor musun?
Ne aldın bana sen? Sen ne aldın bana? Patik mi aldın?
Bak bakayım ne aldım.
Ne aldın? Patik aldın değil mi?
Hayır. Bak. Artık çorabım yok diyemezsin.
Vallahi ben değil. Sen kendin utandın da aldın bence. Bunu bana mı aldın?
Evet. Evet.
Ha. Bunu da ayrıyetten aldın herhalde.
Evet. Öbürleri malına da bak. Paketlerini tam tamına yirmi beş tane aldım.
yirmi beş tane. Aynı herhalde bunlar.
Yok, ikisini farklı yerden aldım.
Hı. Kumaşlar aynı gibi.
İyi mi? Abi yakmaz dedi.
Yakmaz ama güzel pişirir dedi herhalde.
Hayır. Bol bol siyah aldım. Çünkü Musti siyahtan başka pek sevmiyor.
Emin misin?
Gri seviyorsun, bir de beyaz giymiyorsun ama.
Ha. Beyaz yani giymiyoruz. Evet.
Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum. Artık ayağım cıbıldak gezmeyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Kendime o kadar çok çorap aldım ki artık Mustafa'ya yani diyordu ki her videoda diyordu çorabım yok, çorabım yok.
Evet, çorabım yok, çorabım yok dedin. O bunlar benim mi?
Evet, sana aldım.
Ne bu? Small mu?
Bedeni yok, standart dedi onlara.
Standart diye bir şey mi varmış anasını satayım?
Ne bileyim.
Anasının lacivert bu iyi.
Bak ona.
Bundan bir zamanlar vardı bende de.
Evet.
Evet olur.
Güzel mi?
Hmm.
İçi senin sevdiğin gibi.
Değil mi? Ha. İnşallah şey yapmaz.
Bilmiyorum.
Sop top oluyor ya arkadaşlar.
Yıkadıktan sonra ama yapmaz. Beğendin mi?
Yok yakmaz da yakacak gibi değil. Güzel. Evet beğendim. Don, donum tonmanım vardı, almasaydım don.
Güle güle. Olsun. Alayım dedi.
Alta koyayım da gözükmesin arkadaşlar. Ayıptır.
En çok çoraplara sevindim bence.
Yani ben çünkü günlük çıkartıyorum arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca burada da çıkarmak istemiyorum şimdi. Pınar da kirli sepetine bir bakacak. Çorap dolu. Çekmece bir bakacak, çorap yok. O yüzden sen boşa gidince hemen pış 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 pış.
Ben de bol bol aldım artık.
Evet. At şunlara bir bakayım.
Tamamdır.
Ya sen bana bunu yedireceksin, yanında içeceği yok mu onun?
Aa, dur getireyim.
Ha.
Nasıl? Ben sardım.
Şey gibi sanki hmm, var yani böyle dolma gibi.
Ya.
Lahana o.
Hmm.
Evet.
Güzel.
Beğendin mi? Dün gerçekten bizim evde rahat dört saat dolma sardık değil mi?
Ben yaptım. Bana niye soruyorsun?
Doğru.
Ben bilmem.
dört saat falan dolma sardık. Bayağı yorulduk.
Hı.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Güzelmiş. Bir de acı biber olsaydı yanına üf.
Afiyet olsun.
Ama yok.
Evet.
Var mı? Yok.
Yok. Evet. Bugünlük video bu kadar olsun.
Evet. Kafa yandı. Ben dönerim, hala omzum geçmedi.
Ee, buraya kadar izlediyseniz e, like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Elimizden geldikçe video çekmeye devam, e, çekmeye çalışıyoruz. E, bugün birazcık kısa oldu ama olsun.
Hala yapılacak bir ton iş var. Pınar eve, ben bizim eve falan misafirler misafirler.
Evet. Evet. Bizim köyden akrabalar falan geldi. Aynı şekilde Musti'lerin, e, annemin tanıdıkları falan geldi. Koşturmaya devam. Son koşturmalar. Sayılı saatler kaldı. Evet. Kendinize çok dikkat edin. E, bol bol yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Sağlıcakla,
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.
sağlıcakla kalın.